Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Nehir. Kabataş Erkek Lisesi'nde bu yıl hazırlık okuyorum. L G S'de seksen sekiz doğru ve iki yanlışım vardı. Fen ve İnkılap.
Hangileriydi onlar? Fen ve İnkılap mı?
Fen ve İnkılap.
Bekliyor muydun öyle bir şey Fen ve İnkılap'tan?
Bekliyordum.
<laughs> Neden? Genelde deneme sınavlarında onlardan mı yanlışlar çıkardı?
Ya İnkılap'tan çıkıyordu. Bir de sınavda işte Fen'de biraz bekliyordum. Fen'i görünce yani çıkacağını düşünmüştüm.
Peki e, Kabataş'ta okumak nasıl bir duygu? Yani e, hedefin orası mıydı L G S hazırlanırken? Yoksa başka bir hedef var mıydı?
Hedefim, hedefim, e, ilk yani yılın başından böyle sonlarına kadar Kabataş'tı. Sonra bir İstanbul erkeğe kayar gibi oldu ama sonra tekrar Kabataş oldu. E, okuldan çok memnunum. Çok güzel. İşte arkadaşlarım, sosyal çevre, zaten okul çok güzel.
Manzarası güzel.
Evet, manzarası.
Hatta herhalde Türkiye'de o manzaraya sahip başka bir okul yok değil mi?
<laughs> Evet, en güzel manzaralı okul.
<laughs> Peki L G S'ye yeterince hazırlandığını düşünüyor musun? Mesela şu an yani şimdi tekrar böyle hazırlanıyor olsan işte şunları daha çok yapardım ama şunları yapmazdım diyeceğin şeyler var mı?
Ya ben biraz ciddiyeti geç fark ettim. Yani biraz geç başladığım gibi oldu. Keşke yılın başında biraz daha düzenli ve planlı çalışsaydım ama e, biraz geç anladım bunu. O zaman da zaten netlerim düzelmeye ve artmaya başladı.
Ama yine de iyi toparlamışsın.
Evet, yine de iyi.
Güzel bir dereceyle bitirdin. Peki günde kaç saat ders çalışıyordun? Bir de bu değişiyor muydu? Mesela hafta içi hafta sonu muhakkak değişiyordur da. Yani sene başlarken nasıldı? Sene sonuna doğru nasıl oldu? Yani ikinci dönem mi arttı?
Ya sene başlarken biraz az çözüyordum. Tabii e, sonlarına doğru arttırdım bayağı.
Var mıydı? Bir sayı tutuyor muydun?
Yani yüz elli iki yüz civarı çözüyordum başlarda. Sonlara doğru bu üç yüzlere falan çıktı. iki yüz elli üç yüzlere çıktı. Hafta içi biraz daha az çözüyordum çünkü bizim okulda kursumuz falan da oluyordu. Hafta sonu.
Onu da soracağım zaten. Yani hafta içi okul kursuyla beraber bir günün nasıl geçiyordu mesela? Yani sabah okula gidiyordun.
Hı hı, sabah okula gidiyordum. Öğlen on iki buçuk gibi falan geliyordum birinci dönem. Ee, sonra işte birazcık test falan çözüyordum, ders çalışıyordum, işte yemek falan yiyordum. Ee, sonra akşam kurs, evet akşam kurs oluyordu ya da deneme oluyordu.
Sonra akşam kursu başlıyordu herhalde.
Ee, sonra gece yani akşamda işte böyle dokuz gibi falan geliyordum. İkinci dönem e,
O dokuz dokuz buçuk gibi geldiğinde ondan sonra vaktin oluyor muydu? Yani bir şeyler yapabiliyor muydun yine?
yani gücüm olursa yapmaya çalışıyordum ama, e, on, yani yorgunsam falan da çok zorlamıyordum birinci dönem özellikle.
Peki kaç saat oluyordu mesela, günlük kaç saat ders çalışıyordun? Bir de soru sayısı daha sonra kaça kadar çıkmıştı? Hafta sonları mesela özellikle kaça kadar ulaştın?
Hafta sonu bir gün maksimum dört yüz altmış ya da beş yüz altmış öyle bir şey çözmüştüm. Ay, altmışlarda falan. Hafta sonu ama işte üç yüz, üç yüz elli, dört yüz falan çözmeye çalışıyordum. Yani hafta şey ikinci dönem pardon.
Ee, birinci dönemde işte dediğim gibi böyle iki yüz elli falan, iki yüz o civarda çözüyordum.
Peki test çözerken bazı arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Mesela testi çözüyorlar. Birinci test çözüyorlar, ikinci test çözüyorlar. Bu arada mesela hiç doğru yanlış falan bakmadan devam ediyorlar.
Yok, bu yanlış bir şey. Ee, çözdüğümüz testin hemen şeyine, cevap anahtarına bakıp hatta sorularına da bence dönmek gerekiyor. Yani en son da dönülebilir ama hı hı.
Çözemediğin, boş bıraktığın, değil mi? Evet, çünkü bazı arkadaşlar da bu noktada problem yaşıyoruz.
Yani
Özellikle sormak istedim. Peki yıl içerisinde böyle seni en çok motive eden, teşvik eden ve destek olan neler oldu?
ya ben bazen YouTube'da böyle işte ders çalışıp video çeken falan insanlar var. Onları izliyordum bazen. Ee, ailem bolca destek oldu. Benim e, bir tane eğitim koçumdan destek alıyordum ben bir yandan. Ee, o yardım etti. İşte denemelerde falan da mesela çalışıp iyi yaptığımda bunu da bana büyük, büyük bir şey veriyordu.
O zaman dershane veya etüt merkezine gitmedin ama özel ders ihtiyaç gördüğünde.
Motivasyon. Yok, gitmedim. Hı hı, özel ders aldım. Türkçe, matematik, Türkçe ve matematikten aldım. İkinci dönemin sonlarına doğru fenden aldım biraz. Ama etüt merkezine gitmedim ya da dershaneye de gitmedim.
Evet. Peki hazırlanırken böyle en çok e, sevdiğin kaynaklar hangileri oldu? Bunlardan böyle tavsiye edebileceğin, özellikle çok sevdiğin bir kaynak var mıydı?
Ben Mozaik ve Nar yayınlarını bayağı seviyordum. Bunların soruları bence en böyle örnek sorulara falan yakın sorulardı. Bir de örnek soruları bayağı seviyordum.
Peki
Çıkmış soruları falan çok seviyordum.
hı, örnek sorular özellikle zaten çözüyordun.
Evet.
Ee, örnek sorularla L G S benzer miydi sence? Branş branş da söyleyebilirsin bunu.
Yani bu yıl Türkçe benziyordu biraz. Ee, matematik bu yıl için bence çok benzemiyordu. Yani bayağı kolay geldi bazılarından özellikle. Bazı aylar zordu ama yine benzer tarzda geldi. Hani zorluk seviyesi farklıydı sadece.
Evet. Bu sene zaten biraz, yani sizin girdiğiniz yılda kolay soru sayısı biraz daha fazla gibi duruyordu. Ama gariptir, Türkiye ortalaması değişmedi. Yani Türkiye ortalaması matematikte dört virgül yedilerdeydi. Hemen hemen o civarlarda devam etti. Peki sadece son yıl mı çalıştın? Yani altı yedide de ders çalıştın mı? Veya altı yedinci sınıfta başarı durumun nasıldı? Yani sadece son sene çalışmakla bu başarı elde edilebilir mi?
Hayır, bence benim altıncı sınıfta hani öyle çok yine bu tempoyla çalışmıyordum ama yine de hani hiç çözmüyor da değildim soru. Ee, denemelerim de iyiydi yani öyle kötü on on beş yanlış falan değildi. Ee, iki üç çıktı oluyordu. Bazen yedi sekiz çıkabiliyor.
Ama anladığım kadarıyla bu biraz böyle tek bir yılın çalışması değildi.
Ee,
Yani altıda yedide de
yok değil. Uzun bir zaman hani temel temeli de var bunun sonuçta.
evet.
Hani bir anda olmuyor.
Peki ne olmak istiyorsun? Yani okulu bitirdiğin zaman veya e, üniversitede tercih etmek istediğin bir bölüm var mı?
Yani henüz çok tam olarak bir karar vermedim ama sayısal bir şey okumak istiyorum. Mühendislik olabilir. Şu an aklımda en çok olan o. Yani alanına da karar vermedim ama bilmiyorum. Genetik falan mühendisliği olabilir.
Peki sınava girecek öğrencilere özellikle böyle tavsiye edeceğin bir şey var mı?
Ee, ilk dönem konuları iyice öğrenip ve tabii soruda çözüp ikinci dönem bolca soru çözümü ve deneme çözümü öneriyorum ben. Bir konu hakkında bir eksik olduğunda sonraya bırakılmaması, çözülmesi.
Daha zor oluyor.
Evet.
O zaman daha çok e, anladığım kadarıyla konuları önce hallettin. E, ikinci dönemde ağırlıklı olarak deneme ve soru çözümüne biraz daha ağırlık verdin diye düşünüyorum. Peki sınav anını ve öncesini anlatabilir misin? Yani sınav anında sen nasıl hayal ediyordun? Nasıl oldu? Heyecan var mıydı mesela orada?
Ee, sınavdan bir önceki geceden aslında başlayacağım. Ben bayağı bir heyecanlanmıştım. Bu kadar heyecanlanacağımı düşünmüyordum. Hatta saat on iki falan olmuştu. Ben hala uyuyamıyordum böyle. Bayağı ağlamıştım <laughs> falan. Çok garipti. Sonra sınav sabahı güzeldi işte. Sonra sınav başlamadan böyle bir on beş dakika önce falan karnıma bir ağrı girdi. Sonra geçmeyecek diye çok korkmuştum ama geçti Allah'tan. Sonra bir kendim verince çözdüm tüm soruları.
Aslında sadece işini yaptın değil mi? Sorulara odaklandın.
Evet. Aslında ben sözeli normalde daha erken bitiriyordum ama işte galiba heyecandan bir tık daha böyle geç bitirdim falan. Sonra işte sayısala girdik. Sayısal da güzel geçti. Yine hani ben stresimi korumaya çalıştım çünkü hani eğer streslenirsem kötü yapma şeyim var. O yüzden olabildiğince kendimi kontrol etmeye çalıştım.
O zaman biraz sınavla beraber sınava çalışmak kadar sınav anını yönetmek de önemli.
Evet, sınav anını yönetmek de önemli.
Başka böyle hani çok dikkatini çeken bir şey oldu mu sayısalda, matematikte, fende beklediğin gibi miydi? Nasıl geçti?
Ya beklediğim gibi değildi.
Sınav arası mesela, sınav arasını arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir şey var mı?
Sınav arasında soru tartışmayın bence. Çünkü hani moral de bozabilir. Moral de yükseltirken başkasının da moralini bozabilir yine. Hani kendimizi de kötü ya da iyi etkileyebilir. Ya iyi et...
Başkasını da olumlu ya da olumsuz etkileyebilir değil mi?
Hı hı. Evet. Yani işte sorular beklediğimden kolaydı. Özellikle matematikte. İşte Türkçe'de birazcık zorlanmıştım bazı sorularda.
Çıktığında full olmuş olabilir dedim mi yoksa var mıdır demedim mi?
İnkılap'ta yok dememiştim. <laughs> Ya bu kadar yıl sadece tek bir soru bilgi sorusu çıktı İnkılap'tan ve ben de onu yanlış yapmışım.
<laughs>
Bunu ben duramamıştım, arada sormuştum. Maalesef. İşte o yanlışımı biliyordum. Bir de fenden çıktı. Ama çıktığımda ben çıkarsa fen ve İnkılap'tan çıkar demiştim. Zaten İnkılap'tan çıktığını biliyordum.
Ve tahmin ettiğin gibi de oldu. Ama yine de e, derecen çok güzeldi.
Evet, fenden de çıktı.
Yani istediğin okula yerleştin.
Evet.
Evet, ben e, eğitim hayatında başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.